Güzel ve değerli törende bir araya geldik. Araçlarının Alp Özler Lojistik'e hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum.
Bugün teslimatını gerçekleştireceğimiz Mercedes-Benz Actros ve Atego'ların satış işlemlerini Hasmer Otomotiv olarak gerçekleştirmekten son derece gururluyuz.
Bu işbirliğinin, Mercedes Alp Özler işbirliğini bir daha tekraren yaşamaktan büyük bir mutluluk ve gurur duyuyorum.
Ürünlerimizle, hizmetlerimizle, dostluğumuzla hizmet etmeye, bir arada olmaya devam ederiz. Tekerinize taş değmesin.